Fagsil zekereke ve tevadda vudu'eke lissalah ve izen dahhatil ma fagtesil. Hazreti Ali Efendimiz'den bir hadisi şerif. Bu da gusül abdesti almakla ilgili bir mesele. Tabi benim vaazımı banta da alıyorlar. Efendim ses bantına da şeye de alıyorlar. Efendim videoya da alıyorlar. Kadınlar da dinliyor, erkekler de dinliyor. Ama dinimizin ahkamını öğrenmek de lazım. Yani gusül de dinimizin ahkamından bir hüküm. Onu gençler var, bilmez, bilmeyebilirler, öğrenmeleri lazım. Herkesin bilmesi lazım dinin ahkamını. Abdest ne zaman bozulur, ne zaman bozulmaz. Gusül ne zaman alınır, ne zaman alınmaz. Bunların bilinmesi lazım. Bilgi olarak mevcut olması lazım. Bir hoca arkadaş anlattı. Avrupa'da, Amerika'da tahsil görmüş birisinin nikahına çağırmışlar. Gitmiş de, hocam diyor, bir la ilahe illallah Muhammedur Resulullah, bir eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu'ya dili dönmüyor adamın diyor. O kadar yabancı dili kıvırttırıyor diliyle, bir la ilahe illallah demeye dili dönmüyor diyor. Sordum diyor, ne gusülden haberleri var ne namazdan diyor, ne abdestten. Bunlar evlenecek. Vah yazık yani, Müslümanların hali ne kadar acı, İslam ümmeti ne kadar acı duruma düşmüş, ne kadar efendim bilgisiz hale gelmiş, ne kadar Allah'ın sevmediği duruma gelmiş. Belki bu çektiklerimiz onlardan. Yani Bosna'da, Hersek'te, Kafkasya'da, dünyanın birçok yerlerinde. Şimdi bu biraz tabii müstehcen bir konu gibi görünüyor ama tabii söylemek de gerekiyor. Onun için söyleyeceğiz. Diyor ki Peygamber Efendimiz karşısındaki erkeğe hitaben, eğer bir ak sıvı görürsen efendim tenasül uzvunu yıkarsın, tamamdır ve abdest, namaz için abdest aldığın gibi abdest alırsın, olur. Ama eğer arzuyla, şehvetle şey çıkarsa, meni çıkarsa o zaman gusül abdesti alman icap eder diye herhalde sormuş olmalı ki o da kendisine, muhatabına bunu bildiriyor. Şimdi birkaç defa da gerekmişti efendim söylemek, söylemiştik. Bir erkeğin tenasül uzvundan veya arkasından çıkan şeyler abdestini bozuyor tabi, biliyoruz. Abdest alması gerekiyor. Gaz bile çıksa abdest alması gerekiyor. Bunu biliyoruz. Şimdi tenasül uzvundan bir mezyün denilen mim, zel, ye, mezyün, mezyi denilen bir sıvı çıkar.
Renksiz, kaygan bir sıvı çıkabilir. Bu çıkarsa sadece abdesti bozulur. Eğer arzuyla fışkırarak şey çıkarsa, meni çıkarsa o zaman gusül abdesti alması gerekir. Yani evli insanlar filan soruyorlar. Bu beyaz kaygan sıvıdan dolayı gusül abdesti gerekir mi? Hayır. Ondan gerekmez. O mezyün denilen bir şeydir. O, o sadece yıkayacak orasını, namazda abdest alır gibi elini yüzünü ayaklarını yıkayarak abdest alırsa kafi. Ama fışkırarak meni çıkarsa o zaman gusül abdesti alması gerektiğini söylüyor. Bundan başka ne çıkar? Bundan başka bir de yine katı fakat böyle sıkıntı vererek, hani taş düşürüyor insan, ızdırap çekiyor ama bunda ızdırap yok ama onun gibi böyle katı bir şey daha çıkar. Yani insana bir sıkıntı da verir. Bu da e, bu da sadece abdesti bozar. Yani gusül abdesti alması gerekmez. O da kalıntıdır, efendim fazlalıktır. Yani hastalık da değildir. Ondan telaşlanıp doktora da gitmeye lüzum yok. Böyle katı bir şey çıktı. Sertçe, beyaz, efendim pel, kurup kurumuş pelte gibi. Ondan da sadece abdest e, bozulur. Yani o çıktığı zaman bazen durduğu yerde mesela, oturduğu yerde efendim böyle bir şey geliyor, çıkıyor. O zaman abdesti bozulur. O kaygan beyaz renksiz şey geliyor, o zaman sadece abdest alır ama öteki türlü olursa gusül abdesti alması gerektiği ifade ediliyor. Tabii idrar yaptığı zaman da abdest alması gerekiyor. Demek ki üç tanesinden sadece namaz abdesti alması gerekiyor, sadece bir tanesinden gusül abdesti gerekiyor. Bazısı bunu bilmez. Bunun ne zararı olur? Delikanlıdır. O böyle ıslaklığı görünce eyvah benim gusülüm icap etti galiba der. Namaza gelemez, namazı kaçırır vesaire. Bunu bilmesi lazım ki bundan namazı kaçırmaya lüzum yoktur efendim e, diye, yani durumunu düzeltsin diye.